Toy Tinker Simulator, yani bu videoda bozulmuş oyuncakları tamir edeceğiz. Şöyle güzelce bir boyayalım. Bakalım nereye... Ha, vernikliyoruz burada, pardon, boyamıyoruz. Tüm parçaları tek tek boyuyoruz. Şu an. Aç abi. O temizle temizle temizle. <laughs> Rengi geldi. Oyuncağın rengini gördük, güzel. Bu oyuncak tamir etme simülasyon oyuncağınız küçük bir kısmı. Bu versiyon sadece on adet oyuncak tamir etmenize olanak sağlıyor. Ve yine bu versiyonda oyuncak müzemizi ziyaret edebileceğiz ama açamayacağız çünkü oyuncak müzemizi açacak yeterli oyuncağımız yok. O zaman direkt başlayalım. Müzik çok güzel. Çok harika. Ama bize bu oyun Türkçe söylenmişti. Hemen Türkçemiz varmış, güzel. Bu kez gerçekten güzel bir simülasyon oyunu oynayacağımızı hissediyorum. Oyun şu an betasında, yakın zamanda çıkacak. Şöyle bir yeni oyun diyelim bakalım. Oyuncaklarımızı hemen tamir edelim. Evet, yeni oyun dedik. Yeni profil yaptık. Kullanıcı adımız. Kullanıcı adımız Gepetto Yavuz. Evet. Gepetto Yavuz olarak şu an giriş yapıyorum. Öğretici bölüm oynamak ister misin? Evet, tabii ki. <laughs> Müzikler çok iyi. Bu bölüm seviyeni gösterir diyor. Neymiş bakalım? Bu bölüm oyuncak tamir ilerlemeni gösterir. Bu bölüm hedefler ve rozetlerini gösterir. Araç ya da ekipman kullanımı gerektiğinde bu bölüm görünür. Bu tuşa basarak çalışma tezgahına gidebilirsin. Laptopa gitmek için bu tuşa tıkla. Bu tuş laptopa erişiminizi sağlar. Basalım. Önce laptop'tan ne yapacağız laptopu? Oyuncak projeleri burada bulabilir. Buradan bir proje alıp tamire başlayabilirsin. Hemen başlayalım projemize bir tane. Bas diyelim bakalım. Başlangıç. İlk projemizi alalım. Evet, ihtiyaç. Gerekli orijinal parçaları satın alıyoruz. Anladım. Alalım bakalım. Aldık. yirmi paramız gitti. Gerekli araçları buradan görüyoruz. Keski lazımmış bize. İhtiyaçları not al. Alalım bakalım. Bunu da alalım. Güzel, not aldık. Keski lazım bize. dört adet sıfır var. Ultrasonik lazım bir de. Marketten gerekli ürünleri alalım. dört adet keski. İstediğim modeli seç. Alalım hocam. dört tane. Hepsini almak istiyorum. Keski. Kullanım sayısı yirmi beş. Al bakalım. Şimdi bir de ultrasonik mi lazım bize? Bir de bunu alalım. Onu da aldık. Güzel. Notları temizleyelim. Aa, çok güzel yapmışlar. Notları kapat. Tamam. Projeyi kabul ediyorum. Çok zorlu bir proje kabul ettik şu an. Bu şekilde oyuncak parçalarına ve gerekli tamir işlemlerine başlayabilirsin. Aha, geldik oyuncağa. Oyuncağın etrafına dön ve oyuncağı incele. Hmm, bayağı da eski bir oyuncak gibi duruyor. Uygun yere doğru sürükle ve bırak. Aha, tamir ediyor. Hareket ettir. Aa, çıkardı. Bunların hepsini çıkaracağız o zaman tek tek, ha, öyle mi? Evet, bunların hepsini tek tek çıkarıyoruz şu an. Hop. Bunu da çıkardık. Yakınlaşalım tekrar. Keskiyi ver ustam, oradan uzat keskiyi. Şöyle. Tık, bunu da çıkaralım. Bunlar çok abi, çocuğun eline meline batar. Hasta olur, bir şey olur çocuk. Tetanoz olur. Şöyle bunu da çıkardık. Güzel. Tekerleri önce yenileyeceğiz demek ki. Oyuncak parçasını sek- sökmek için yukarı doğru çek diyor. Çekelim. Oyuncak parçasını çekerek çıkart. Bunu da çıkarttım. Komple hepsini çıkarıyorum. Bunları şimdi içeri koyuyorum. Pıt pıt pıt. Hepsini koydum. Güzel. Atölye merkezine geri dönelim. Yaklaştık ekipmanımızın da yanına. Ha, temizliyoruz şimdi bunları. Çok güzel. Bzzz, temizleniyor şu an. Tertemiz olsun. Bütün pa- pas kir gitti yalnız oyuncaklarda. Çok güzel. Oyuncak parçalarını çalışma tezgahınıza gönder bakalım. Çalışma tezgahına, ah, tertemiz oldu. Mis gibi. Çocuk hastalanmayacak artık. Sarı çerçeveli parçaları birleştirelim. Birleştiriyorum. Tık tık. Bir de şurada bir tane kalmış. Bunu da koyduk. Güzel.
Şimdi bunları da birleştiriyorum. Bunu da birleştirdim. Bitti. Oyuncak tamir tamamlandı. Oyuncağın fotoğrafını çekiyoruz. Şöyle güzel bir filtre de koyayım ben buna. Filtre koyamıyor muyum? Koyamıyoruz galiba. Tamam, satışa hazır şu an eşyamız. Bak eski haline bakın arkadaşlar, bir de yeni haline bakın. Gerçekten bu işi yapıyoruz ya. Gerçekten yapıyoruz. Kaç para oldu şu an bu? Çok iyi. Mükemmel abi, şuna bakar mısın ya? Tertemiz yaptık. Laptopa geri dön ve teslimatı yap. Aktif projeyi kontrol edelim. Aa, yüz yirmi para. Tamam. Teslim ettik. Güzel. Oyuncak teslim edildi. Oyuncak başlangıç güzel. Başlangıç seviyemiz gerekli bunları. Ustalık, müze oyuncakları. Ha. O zaman şunu alalım. Alınacak. Ödeyelim bunu. Orijinal parçaları al diyelim. Gerekli malzemeler. Bunları nota, nota ekliyorum bunları. Tekrar marketten gerekli olan şeyleri alıyoruz. Deterjan lazım. Bir tane deterjan lazımmış. Sünger. Tamam, sırf sadece temizlik yapacağız galiba şu an. Kabul ediyorum. Bunları bir çıkarmamız lazım ama buradan. Bunu ne yapmışsınız abi? Neyin ço- çocuk çamur neyin içinde oynadı bu? Oyuncak değil, bunu başka bir deney yapmışlar bu şeyde ama. Şunu da, şu parçayı da çıkaralım be. <laughs> Radyasyon kapmış oyuncak resmen. Bunu da çekeyim şöyle. Şimdi musluğa gidelim. Bunları bir alayım. Bunları hemen musluğa atalım. Hemen temizlik, hemen temizleme masasına gelelim. Bunları da bir yıkayalım. Temizliyoruz. Süngerimiz var. Aç abi. O temizle, temizle, temizle. <laughs> Rengi geldi. Oyuncağın rengini gördük. Güzel. İyi temizle de hastalanmasın çocuklar. Şöyle bir iyice temizledik. Tamam. Temizlendi galiba. Ha, şu parçası bak eksik kalmış. Bunu da temizledik. Bundan da mavi bir renk çıktı. Şu parçasını da temizleyelim. Tamam, bu da oldu. Son parçası galiba. Şöyle o <laughs> çok eğlenceli. Geri geldik, tamam. Rengi ortaya çıktı ha. Hemen masamıza geri gelelim. Şimdi bu parçaları birleştiriyorum. Tık tık tık. Gayet güzel bir, hemen resmini çekelim yine. iPhone beş S galiba bu. Hemen. Kıpız. Çok güzel. Eski hali ve yeni hali. Gerçekten bu işi yapıyoruz kardeşim. Acaba şu an zararlı mı yapıyoruz bu oyuncakları, onu da bilmiyorum. Mis, tertemiz oldu oyuncağımız. Artık oynamaya hazır. Hemen laptopu açalım. Hemen satalım oyuncağımızı. Markete gelelim. Bu da güzel bir şey yalnız ha. Bunda nasıl bir oyuncak bu? An- anlaşılmıyor ki nasıl bir oyuncak olduğunu. Ardından gerekli ekipmanları not edelim. Marketten yine lazım olan ne lazım bize şu an? Öncelikle bir tane yazıcı lazımmış. Yazıcıyı aldık. Zımpara blok lazımmış. Onu da aldık. Ve bir de vernik lazım. Verniğimizi de alalım. Para bitti zaten. Bu aktif projemizi artık satıyorum. Güzel. Oyuncağı da teslim ettik. Harika. Şimdi diğer diğerini yapalım. Bunları almıştık zaten. Bunu kabul ediyorum şu an. Bakalım bundan nasıl bir şey çıkacak arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Burada zımpara bloğumuz var. Ha, bunları zımparalayacağız. Şöyle. Çok güzel, çok eğlenceli. Tamam, tertemiz yaptık abi. Bir de boya, boya çakacağız şimdi buna galiba. Burada da boyama işlemi yapıyoruz. Şöyle güzelce bir boyayalım. Bakalım nereye. Ha, vernikliyoruz bu, pardon, boyamıyoruz. Verniğimizi de yaptık. Şimdi yazıcımıza gelelim. Yazıcı da burada. üç D yazıcı mı bu? Basalım. Bir şeyler çıkardı yazıcıdan. Aha, hazır mı? Bunu sanki biraz daha güzel yapabilirdik gibi geliyor ya. Oyuncak tamiri tamamlandı. Fotoğrafını çek. Bunu biraz geldir geç yaptık ama olsun. Satarız yine de. <laughs> Çok güzel vernikledik. Bak mükemmeliz gerçekten.
Burada sanat yapıyoruz arkadaşlar. Sanat.
Bunun adı sanattır.
Güzel. Bu oyuncağımızı da hemen laptop'tan açalım laptopumuzu. Sahibinden koyalım. Böyle bitmişiz işlerimizi teslim et diyelim. Bakalım para da kazanıyor muyuz bilmiyorum buralardan. Dört tane daha oyuncak geldi. Şu uzay mekiği, şu gemiyi yapalım. Gelelim bakalım. Bunu sökeceğiz anladığım kadarıyla. Şöyle bir sökelim parçaları. Bunu tabii elimize sökemeyiz. Alet lazım. Tıkırt yaptık. Buraya geldik. Bunu bunu elimize sökebiliriz. Bu ne olmuş bu? Kaç yıllık gemiydi bu acaba? Batık gemiydi. Tarihi eser olmuş bu. Ne zaman çıktı acaba bu? Tamam, şimdi bunları ultrasoniğe götürüyoruz. Bunu götür, bunu götür. Daha var mı götüreceğimiz? Bir de bu var, oradaki bayrak var. Tamam. Orası doldu. Şöyle geri gelip hemen suyumuzun içinde şöyle bir pasını kirini atalım şunun. Şöyle bir temizlensin. Şimdi masaya koyalım tekrar. Daha var mı yapacağımız bir işlem? Ha bunu bunu yapmamız. Ha bunu da yazıcıda şey yapacağız. Hemen yazıcımıza gelelim. Yazıcıda basalım bakalım buradan şeylere. Üstüne yapıştır yap yapışkanları. Çok güzel oldu. Rengi çok güzel oyuncağın. Keşke küçükken böyle bir oyuncağım olsaydı. Şöyle geçelim. Hemen tık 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 koydum eşyaları da. Hazır tata. Biraz daha para kazanalım. Ekipmanları daha da böyle genişleteceğim. Daha güzel şeylerle çekeceğiz. Daha profesyonel çekeceğiz. Gayet güzel bence. Bu oyuncağımız da tamamlandı. Harika. Hemen laptopumuzu açıp bunu da satıyor muyuz şimdi aktif proje? Tak sat gitsin. doksan para. Güzel. Bana burada bir uyarı veriyor. Oyuncakları yüzde yüz tamir edildikten sonra teslim edilmelidir diyor. Tamam. beş oyuncak tamir et görevimiz varmış. Orijinal parçasını alalım. Gerekli bütün parçalarımız tornavida lazım. üç numara. Boya lazım. üç numara tornavidamı aldım. Satın aldım. Bakın tornavidayı aldım ama düz tornavida aldığım için kabul etmedi. Yıldızlı tornavida almamız gerekiyormuş. üç numara uzat ustam bana oradan. üç numara bir tornavida güzel. Bu biraz zor zor tamir edecekmişiz gibi hissediyorum sanki bunu. Şöyle elimize sökelim şuradaki parçaları. Güzel, bunu da söktük. Bütün parçalarını bunun, bunda çok işimiz var ama bunu iyi paraya satacakmışız gibi hissediyorum. Bir de buradan da tornavida lazım tabii ki buna. Çıkıp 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 çıkardık, güzel. Var mı daha sökebileceğimiz bir parçası? Boya, boya atacağız. Vernik atmamız lazım. Hmm. Şimdi hepsini fıkı fıkı şöyle boyayalım. Oh! Çok güzel. Yalnız çok güzel oldu. Vernikledi mi? Güzel. Şimdi yazıcıya geçelim. Tüm parçaları tek tek boyuyoruz. Süper, bu da oldu. Daha farklı, daha zor oyuncakları tamir ettiğimizde nasıl olacak çok merak ediyorum. Şimdi yazıcımızdan çıkaralım yapışkanlarımızı da. Üstüne yapıştır. Bence gayet güzel oldu. Daha ne olsun. Şimdi birleştirme işlemine geldik. Tık tık hepsini koydum. Mükemmel yine. Hemen fotoğrafını çekelim oyuncağımızın yine. Böyle güzel zoom yapamıyor muyum? Bunu da çektik. Eski haline bakın, bir de yeni haline bakın arkadaşlar. Daha ne yapalım? Daha bu Gepetto Usta daha ne yapsın? Kusursuz. Yine mükemmel bir işçilik. on liraya mal ettik. yüz liraya satarız bunu. Oyuncaklar pahalıdır <laughs> çünkü her zaman. Hemen şöyle laptopumu açayım bakayım müşterilerim gelmiş mi? Hazır bekliyorum. Bakın bulamazsınız. Bu oyuncak hiçbir yerde yok. Teslim ediyoruz seksen. Güzel. Hadi birlikte şu uçağı yapalım bir de, kabul et dedim. O ustam bunun bayağı, bu çok güzel bir oyuncak ama böyle tahta oyuncaklar, ahşap oyuncaklar çok hoşuma gider benim. Hemen bu malzemelerini sökelim. Bir de şurayı sökelim. Tık tık bunu, buna herhangi bir şeye gerek yok. Elimizle tık tık halledebiliyoruz. Şunu da söktüm. Bunu da aldım.
Şunları toplayalım bir. beş parça aynen. Tam tahmin ettiğim gibi. Böyle güzelce bir... <laughs> Çok güzel. Çok iyi yapmışlar abi. Mis gibi. Çok güzel. Hemen diğer parçalarımızı da şöyle hızlı hızlı tık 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 tık. Zımpara lazım. Çok eğlenceli bir meslekmiş yalnız bu ya. Gerçekten. Çok keyifliymiş. Bu oyun çıktığı zaman peki serisi gelsin mi arkadaşlar? Bunu da yorumlarda belirtin. Böyle küçük mini bir seri yaparız belki bununla ilgili. Hemen boyayalım, vernikleyelim şöyle güzelce. Oh, vernikliyoruz öncelikle. Şöyle iyice bir parlattık. Bütün parçaları tek tek. Bütün parçalarımızı eksiksiz abi. Çok güzel yapacağız. Son parçamız. Şöyle güzel güzel tatlı tatlı fıs fıs fıs. Tamam. Vernik işi de hallettik. Bu iş de hallolduysa artık bütün parçaları birleştirme zamanı. Şöyle tak tak birleştirdim. Ve bakar mısınız? Hemen fotoğrafını çekelim yine tekrardan. Şaheserimizin. Eski hali ve yeni hali. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Geçiyorum direkt. Bunu da bitirdik arkadaşlar. Mükemmel, dediğim gibi tahta, ahşap oyuncaklar gerçekten harika oluyor. Gerçekten çok güzel. Çocukken de çok severdim. Hemen bu projemize satalım. Mükemmel projemize. Bakın yaptıkça daha da yeni oyuncaklar geliyor. Ve şunu göstermek istiyorum. Bakın. Kocaeli'deki Baba Mirası müzemiz. İnşallah büyüteceğiz. Anlaşmalarımız var. O anlaşmaları da halledersek İstanbul'da bakın şu müzeye. Dupleks elli metrekare, üç vitrinli, on iki oyuncağı, otuz dört ziyaretçiye kadar alabiliyor. altı da bonus. Burayı alabilir miyiz? Alırız. Yavaş yavaş ekmek paramız. Helalinden kazanıyoruz paramızı. Gördüğünüz gibi daha bir sürü oyuncak var. Bunları yaptıkça para kazanıp yüz elli bin altına çıkarsak, doksan üç bin altınımız var şu an. Alacağız. Daha başlangıç seviyesi çıraklık, kalfalık, ustalık, müze oyuncakları. Seviyen yetersiz diyor. on beş tane oyuncak yapmamız gerekiyor. Şu an başlangıç seviyesindeki oyuncaklar yapıyoruz ama ilerleyen oyuncaklar daha zorlu olacak. Daha uğraştırıcı olacak ama tabii onları satarken de daha çok para kazanabileceğiz. Oyunla ilgili düşüncelerimi paylaşayım sizlerle. Gerçekten eşsiz, çok eğlenceli, güzel vakit geçireceğiniz keyifli bir simülasyon oyunu olmuş. Tam sürümü çıktığında da eğer siz isterseniz böyle küçük bir seri, üç beş bölümlük bir seri yapabiliriz. Bu oyunu sizle paylaşmak istedim. Muhakkak oyunla ilgili düşüncelerinizi de yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Başka oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.